Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar, bugün ben sukulentlerle huzurunuza çıktım. Şöyle. Kızlarım susamışlar. Birkaç gündür bakamamıştım arkadaşlar. Büyüdüler. Arkadaşlar şöyle Kastamonu çok sıcak. 2 gün yağmur yağdı. Yine hava da ısındı. Yakutlar, bütün bitkilerim rahatsız olduğum için bakamamıştım arkadaşlar. Sulamaları gelmiş. Kimileri kurumuş. Bu sukulentler böyle aldı başını gidiyor. Çok büyüdüler. Buradaki sukulentler. Arkadaşlar bu sukulentler uzadı. Neden uzadı söyleyeyim. Bunlar içeride balkonda olduğu için, dışarısını görmediği için. O yüzden arkadaşlar. Bunlar dışta durmadığı için boylarına uzayıp uzayıp gidiyorlar. Bunlarda bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bu para ağaçları. Bunların dışarı ihtiyaçları yok ama bunlarda bir sıkıntı yok. Bu sukulentler büyüdü. Yaprak boylarına gitti. Arkadaşlar şu bilgiyi vereyim. Dışta duran sukulentler böyle uzamıyor. Gül formu oluyor. Daha güzel oluyor. Ama burası arkadaşlar 9. kat. Bahçeli ev değil burası. Balkon. Balkonda olduğu için bunlar da böyle büyüdü. Çok büyüdü. Farklı sukulentler. Tavşan kulaklarında bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Onlar da seviyor bu ortamı. Tesbih sukulentler başa gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Boyları nasıl uzadı? Halbuki ben bunu buradan budamıştım. En güzel bitki şunlar arkadaşlar. Şunlar. Farklı sukulentler. Kırılıyorlar. Tavşan kulakları. Onların formları bozulmuyor. Bunlar da çok güzel.
Arkadaşlar bazı bitkilerim çürümüş. Bitkilerime nazar değdi. Gerçekten değdi arkadaşlar. Şimdiye kadar hiç bitkilerim çürüme olmazdı. Mesela arkadaşım da şu çok güzel bitkiydi. Bu da sukulent. Şöyle. Bu çürümüş. Çok güzel büyümüştü. Bu yakında çiçek açacaktı. Benim de büyüyor, çürüyor arkadaşlar. Ben de maalesef bitkilerimi kayıp ediyorum. Şöyle arkadaşlar bunu atarım. Şu kalan iyi yerlerinden dikim yaparım. Şurada sukulentler. Bunlar yaprak üretimi. Bunlar da büyüdüler. Arkadaşlar bugün şey dikeceğim. Sukulent dikeceğim. Yerdeki sukulentler. Şunlar çok güzel arkadaşlar. Kadife gibi. Bunlar da sukulent pırıl pırıl. Şeyler şunlara benziyor arkadaşlar. Mavi sukulent, tepeşir mavi sukulentler ama bunlar farklı, yumuşak. Bunlar uzayıp gidiyor. Arkadaşlar bitkiler çok. Bazen bakıyorum. Gerçekten uğraşması zor. Bunlar hep emek istiyor. Su vakitleri gelmiş, rahatsız olduğum için kaç gündür bakamadım arkadaşlarım. Biliyorsunuz rahatsızlıklarım var. Dün tedavi oldum. Bugün biraz iyiyim, toparlandım. Serum takıldı arkadaşlar. Çölyak olduğum için kemik erimelerim çoğalmış maalesef. Dün hastaneye gittim. Serum takıldı ilaçlı. Vitamin ilaçları. Dün hiç kalkamadım arkadaşlar. Beni yordu. İlaç kullanıyorum. D vitaminleri. Onlar da beni uyuşturuyor. Uyku ilacı içmiş gibi. Arkadaşlar hayat devam ediyor. Gerçekten hayat devam ediyor. Sabahtan torunlarımı Kur'an'ı götürüyorum. Kur'an öğrenmeleri için. Biraz yanlarında duruyorum. Oradan geldim. Balkonda bitkilerimle uğraştım. Sukulentler.
Arkadaşlar şöyle bu da uzamıştı. Şu bilgiyi de vereyim. Bu da çok büyüdü. Gülümsü arkadaşlar. Bunun kellesini uçurdum birkaç gün öncesi. Şöyle bunu da kestim. Buralarından çıkacak. Daha da güzel olur. Kaktüsler. En kolay bitki bunlar arkadaşlar. Bu bitkiler ise hiç yormuyor kaktüsler. Tombik tombik oluyor bu kaktüsler. Arkadaşlar ben şöyle bu kaktüs bitkilerini de bir yabancı kanalda gördüm. Bunları közde pişirip yiyorlar. Böyle közün üstünde mangalda pişiriyorlar sopa takıp. Bunları patates gibi soyup yiyorlar arkadaşlar. O dikkatimi çekti. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Bu bitkiler de yenilen bitkilermiş. Yabancı televizyonda gördüm. Tombik kızım. Hep bunların su saatleri gelmiş arkadaşlar. Çünkü çok sıcak. Çok sıcak. Şimdi bunları bir sulamaya girsem 2 saat içlerinden çıkamam. Ama mecburen akşamüstü sulayacağım. Şimdi bu sıcakta olmaz. Kalanşom açtı açtı. Artık açmaları azaldı. Şunu da tepesini şey yapmıştım arkadaşlar. Ay ay düştü, eyvah eyvah. Arkadaşlarım düşürdüm. Bunu da dikerim. Rozeti düştü. Şuradan budamıştım. Bir sürü şey oldu. Şuradan dibinden de olmuş yine. Diyorum ya arkadaşlar, bu sukulentler çok betli bereketli bitkiler. Ama artık ben içinden çıkamıyorum. Çığır şeyinden çıktı arkadaşlar. Güneşi koydum. Bunlar güneşi seviyor. Zaten çöl bitkisi bu kaktüs ailesi. Sukulentler de öyle arkadaşlar. Bu bitkiler çöl ailesi. Çöllerde yetişen bitkiler. Arkadaşlarım şu kırıldı. Şunu dikeceğim. Şuraya hazırladım şeylerini. Aslında şunlardan dikim yapacağım. Bir tane çıkarmıştım. Şu arkadaşlar şundan çıkarttım. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Bunlar uzasa da hoş oluyor. Bunlar da çok güzel sukulentler. Bunlardan az. Bunlar geç ürüyor yapraktan. Arkadaşlar şimdi ben bunu ne yapacağım? Şöyle şuradan keseceğim birazını. Hatta şuradan şöyle keseceğim arkadaşlar. Kuru toprağa dikeceğim. Neden bu işi yaptım? Çünkü arkadaşlar boylarının uzamaması için kuru toprak. Yine benim bunu kendi topraklarım.
Şunu dikeceğim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar dışta olsa aynı bu şekilde gül formu olacak. Arkadaşlar dışta tabii ki benim bitkilerim dışta olma şansı yok. Dışta olan bitkiler şanslı. Böyle uzamayacaklar. Şeylerini ayıtlıyorum. Onu diyorum arkadaşlar. Dün tedavimi oldum. Kemik erimelerim çoğaldığı için vitamin ilaçları kullanıyorum. Demiştim ileride zehirlenme geçirdim diye. İşte bir sene olmadı. Artık çok ilaç da alamıyorum maalesef. Vücut artık ilaç içe içe vücut ilacı kabul etmiyor. O ilaçlar da işte dokunuyor arkadaşlar. Artık zor zor şekilde zor zahmet kullanmam gerekiyormuş. Kullanıyorum. İnşallah bana da şifa oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitkilerime de bakmayınca olmuyor. Bunlar da neticede yaşayan canlılar. Onca bitkiyi sulamam gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, hortumda takıp sulasam aslında kolay olur ama kapalı balkon olduğu için o da zor olur. Artık elimden sulayacağım arkadaşlar. Hava biraz serinlediği zaman. Şöyle arkadaşlarım. Buradaki sukulatlar, kaktüs sukulatlar. Kurdu çiçeğim çiçeği artık şey yapmış. Şuradan da çiçek şey olmuş, vermiş. Arkadaşlar bu kurdele çiçekleri de yılların bitkileri. Türk filmlerinde görüyorum bazen. Çok güzel bitkiler. Demek istediğim şu arkadaşlar. Bu bitkiler hep yılların bitkileri. Bu sukulentler sonra gördük. Daha önceden tabii ki bilmiyorduk. Bunlar sıcağı seviyor arkadaşlar. Bunlar sıcak. Bunlara bir şey yapmıyor. Bunların formları da bozulmuyor maşallah. Para ağaçları. Diğer isimleri kırısılıyorlar. Şu kızım da böyle gidiyor. Mum çiçeği şöyle taze taze yapraklar çıkartmış buraya koyuyorlar arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bitki çok olduğu için zorlanıyorum. Gerçekten zorlanıyorum. İçinden çıkılmıyor. Şu farklı sukulentim. Bu da çok güzel olmuş.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Hep çiçek açtı bunlar. Bu küçücük şeyler çiçek açtı. Kaktüsler büyüyor. Şunu kışın dikmiştim. Küçücük şeylerden. Arkadaşlar mucize görüyor musunuz? Küçücük şeyler. Bunlardan koca kocaman kaktüsler oluyor. Biberler. Daha biber olmadı. Olacak inşallah yakında. Şuralarında çiçek açmış. Sizinle beraber dikmiştim. Arkadaşlar şuralarında çay posası koyuyorum. Bu bana toprak oluyor. Çok güzel. Arkadaşlarım saatlerimi dolduramıyorum. Az bir sürem kaldı. Destek olun arkadaşlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür. Bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Çok az bir zaman sürem kaldı ama arkadaşlar onu da dolduramıyorum. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Destek olursanız çok memnun olurum. Bana destek olan dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şu bilgiyi vereyim. Şunu market çiçeği almıştım. Kaç aydan beri duruyor veya çok 3 ay belki de geçmiştir arkadaşlar. Tam hatırlayamıyorum. Burada durduğu yerde duruyor. Bakar mısınız? Bir türlü bunu ben büyütemedim. Normalde ben bitkileri çok büyük elimde olan bitkiler ellerim uğurlu oluyor ama o durduğu yerde duruyor arkadaşlar. O dikkatimi çekti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Koca kocaman oluyor bunlar. Maşallah deyin arkadaşlar. Bu ara çok bitkilerimden çürüme oluyor. Çok kaybım oldu. İster istemez nazar diyor. Çünkü ben bitkilerimi doğal üretiyorum. Doğal büyütüyorum. Hiçbir şey vermiyorum. Neyse arkadaşlar. Çocuklarım, torunlarım okuldan çıktı Kur'an'dan. Görüyorum eve geliyorlar. Arkadaşlarım hoşça kalın. Sevgiler, selamlar diliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.